Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videomun başında görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle lokanta usulü mercimek çorbası yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimi hazırladım. Videomun açıklama kısmında belirteceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu güzel tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Tenceremin içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı eklemiştim arkadaşlar. Üzerine de doğramış olduğum soğanlarımı ekledim. iki diş sarımsağı da kıymıştım. Hemen onu da ekledim üzerine. Şöyle bir karıştırıp pembeleşmesini bekleyelim. Evet, üzerine de bir yemek kaşığı unumu ekliyorum arkadaşlar. Unumun da kokusu çıkana kadar şöyle birkaç kere karıştıralım. Üzerine de bir buçuk su bardağı kadar kırmızı mercimeğimi yıkamıştım. Nişastasından arındırmıştım. Şöyle birkaç kere de hep beraber bütün malzemeleri karıştıralım. Üzerine altı su bardağı kadar sıcak su ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıp çorbamızı kaynamaya bırakabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi mercimeklerimiz gayet güzel haşlanmış. Şimdi çorbamızı bir blender yardımı ile pürüzsüz bir şekilde çekebiliriz. Çorbamı ocaktan aldım. Şöyle bir kıvamını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın kıvamına, harika oldu. Reçeteye tam uyarsanız çorbanız güzel olur arkadaşlar. Birebir tariftir. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Çorbamızın üzerine şöyle bir sos hazırlayalım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tatlı toz biber, biraz da ayçiçek yağı ile birlikte ocağımızın üzerine hafif şöyle bir kavuralım çorbamızın sosunu.
Evet, çorbamızı servis tabağına da şöyle servis edip göstermek istiyorum. Bakın rengi de kıvamı da harika oldu arkadaşlar. Üzerine de hazırlamış olduğumuz sostan dökelim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle, videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.